Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, hava kirliliğiyle mücadele kapsamında topyekün mücadele edilmesi gerektiğini, Temiz Hava Acil Eylem Planı'nı kamuoyuyla paylaştı. Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, Belediye Temizlik İşleri Müdürü Emrah Gülmez ve Çevre Şehircilik İl Müdürü Nurhan Kartal ile birlikte belediye hizmet binasında basın mensupları ile buluştu. Başkan Özlü, iki bin yirmi yılının sonundan itibaren Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan gönderilen mobil ölçüm araçlarıyla hava kalitesi ölçümlerine başladıklarını, bu kapsamda hazırlanan acil eylem planını uygulamaya koyduklarını dile getirdi. Düzce Valiliği ve Düzce Belediyesi'nde yapılan hava kalitesi değerlendirme toplantılarında Çevre ve Şehircilik Bakanlığı yetkililerinin hava kirliliğinin kaynakları ve alınması gereken önlemler hakkındaki çalışmaların değerlendirildiğini söyleyen Başkan Özlü, Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum'a da kendilerine verdiği desteklerden ötürü teşekkür etti. Düzce'nin çanak şeklinde olduğunu, coğrafi konumundan ötürü kuzey rüzgarlarının esmiş olmasına karşın kış mevsiminde kirli havanın havada asılı kalabildiğine değinen Başkan Özlü sözlerini şöyle sürdürdü.
Evet, değerli basın mensupları, hoş geldiniz. Aslında bugün sizlerle geçen yıldan itibaren yaptığımız e, Temiz Şehir, Temiz Hava Düzce çalışmalarının e, sizlerle paylaşacağız. Bu çalışmalarda biliyorsunuz Düzce'de hava kirliliği çok ciddi bir sorun oluyor her kış döneminde. Bu genelde Kasım'da başlıyor, Mayıs'a kadar devam ediyor. Hava kirliliğinin ana sebeplerinden birisi Düzce'nin coğrafi yapısı, konumu. Artık bunu hepimiz biliyoruz. Düzce bir çanak şeklinde e, ve kuzey rüzgarları bu dönemde pek esmiyor. Esse de kirli hava yükseliyor. Yükselen hava dağılamadığı için tekrar dönüp Düzce'nin üstüne çöküyor. E, dolayısıyla bu konuda biz aşağı yukarı bir yıldır çalışıyoruz. Bu çalışmamızı Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğümüzle ve bakanlığımızla beraber yürütüyoruz. Ben özellikle Çevre ve Şehircilik Bakanımız Sayın Murat Kurum'a buradan teşekkür etmek istiyorum. Ee, çok duyarlı bir bakanımız, bize her konuda destek olan, bize yardım, yardımcı olan e, bakanımıza e, şükranlarımızı sunuyoruz. E, değerli arkadaşlar, geçen sene ölçümler yaptık. Bu ölçümlerde hava kirliliğinin kaynaklarını araştırdık. Çünkü bir tedbir alırken bunun kaynağı nedir? Taşıtlar mıdır? Bunun kaynağı evsel e, yakıtlar mıdır? Yani bacadan çıkan kömür ya da e, soba gazları mıdır? E, bunun kaynağı fabrikalar mıdır? O S F'lerimiz var. E, gibi kaynaklarının araştırmasını yaptık geçen sene. Bu araştırmalarda tespitlerimiz oldu. Bunların bir kısmını paylaştık. Ee, özellikle Çevre ve Şehircilik Bakanımızın benden ricası oldu. Düzce'de bu konuda bir farkındalık oluşturucu açıklamalar yap.
E, insanları yönlendirelim diye. Geçen sene bunları yaptık ama bu sene geçen sene yaptığımız çalışmalar sonucunda ortaya çıkan faaliyetleri bir acil eylem planı e, şeklinde uygulayacağız. Bu sene biraz daha uygulama yılı olacak. E, bu toplantının amacı yine kış geliyor, yine hava kirliliği artacak, öyle gözüküyor. Geçen sene bütün çalışmalarımızı yaptık. Kaynakları nedir? Yüzde kaçtır? Hava kirliliği. Mesela ağır taşıtların Düzce içinden geçmemesi. Onu bile çalıştık. Mesela vatandaş sobasını kuruyor. Baca kullanmak yerine boru açıyor.
Direkt,
Direkt şey veriyor. O e, iyi bir çekim, iyi bir yanma olmadığı için dumanın yarısı dışarı çıkıyor, kirletiyor. Aslında hani şöyle söyleyeyim, doğru tekniklerle, doğru tekniklerle sobasını yaksa ve sobada tam yanma oluşsa hava kirliliği azalır.
Sağlık Bakan Yardımcısı Profesör Doktor Sabahattin Aydın Düzce'yi ziyaret etti. Düzce İl Sağlık Müdürü Doktor Yasin Yılmaz'ın karşıladığı Bakan Yardımcısı Aydın, Düzce'deki sağlık projelerini dinleyerek ihtiyaçlar, değerlendirmeler ve önerilerde bulundu. Bakan Yardımcısı Aydın daha sonra Düzce Belediyesi'nin hizmete aldığı Mutfak Sanatları Merkezi'ni ziyaret ederek Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü ile bir araya geldi. Bolu'da Yükseköğretim Kurulu Başkanı Profesör Doktor Erol Özvar'ın da katılımıyla on dört üyesi bulunan Batı Karadeniz Üniversiteler Birliği toplantısı gerçekleştirildi. Türk yükseköğretiminin halihazırdaki durumu ve geleceğine ilişkin beklentiler konusuyla yapılan toplantıda üniversitelerin durumu ve geleceğine ilişkin yol haritaları ana tema çerçevesinde ele alındı. Toplantının açılış konuşmasını yapan Yükseköğretim Kurulu Başkanı Profesör Doktor Erol Özvar şöyle konuştu.
Araştırmayı bilen, sistematik düşünce kabiliyetini geliştirmiş, disipliner bilgi ile donanmış, disiplinler arasılığın öneminin bilincinde bireylerden oluşan nesiller, insanımızın, milletimizin ve medeniyetimizin geleceği için çok önemlidir diye düşünüyorum. İyi bir üniversite, eğitim araştırma ikiliğine kapılmadan muhitini, çevresini ve içinde bulunduğu piyasayı da tabiri caizse bu denkleme dahil eden entegre bir yaklaşımı gerektirmektedir. Diplomasını aldığında disipliner birikimiyle iş gücü piyasasına atılmaya hazır mezunlar yetiştirmek, iyi üniversitenin bir diğer göstergesidir. Bu bağlamda vurgulamak istediğim bir diğer husus, üniversitelerimizin kendi mezunlarının istihdamlarını izleyen bir yönetim anlayışını hayata geçirmek gerekliliğidir.
Üniversitelerimizde mezun takip sistemlerinin özenle ve hızla hayata geçirilmesi, bu sistemlere sahip üniversitelerimizde ise aktif hale dönüştürülmesi ve daha işlevsel kılınmasını dilemekteyim. iki bin yirmi üç hedeflerimiz çerçevesinde bilimsel üretkenlik büyük bir önem taşıyor. Bilimsel araştırmaların ve teknolojinin bir yarışa döndüğü günümüz dünyasında ayakta kalmanın yegane yolu daha çok çalışmak ve üretmektir. Bilimsel üretkenlik bir muhit ve iklim içinde inkişaf ediyorsa, ki öyledir, bizlere düşen en önemli vazife bilim insanlarının içinde huzurlu ve mutlu çalışacakları ve üretmeye teşvik edecekleri bu muhit veya iklimi inşa etmek veya geliştirmek.
Y K S sınavı sonrasında Düzce Üniversitesi'ni tercih eden binlerce öğrenci derslerine başladı. İkinci ek yerleştirmelerin başlaması ile Düzce Üniversitesi'nde boş kalan kontenjanlar da belli oldu. Buna göre Düzce'de sekiz yüz dördü iki yıllık bölümler, buna göre sekiz yüz dördü iki yıllık bölümler, dokuz yüz yirmi altısı dört yıllık bölümler olmak üzere toplamda bin yedi yüz otuz boş kontenjan kaldı. iki yıllık bölümlerde Akçakoca, Çilimli, Cumayeri, Gölyaka, Gümüşova ve Kaynaşlı Meslek Yüksekokullarında boşluklar olurken Düzce Meslek Yüksekokulu, Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu ve Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu'nda da boşluk dikkat çekmedi. Coğrafi olarak iki buçuk saatlik uzaklıkta otuz milyon kişiye hitap eden Düzce'de bulunan üniversitenin fakültelerinde kontenjan boşlukları dikkat çekti. Buna göre Akçakoca Siyasi Bilimler Fakültesi'nde yüz altmış üç, Akçakoca Turizm İşletmeciliği ve Otelcilik Yüksekokulu'nda kırk bir, Eğitim Fakültesi'nde bir, Fen Edebiyat Fakültesi'nde yüz altmış dört, İlahiyat Fakültesi'nde on dokuz, İşletme Fakültesi'nde iki yüz kırk bir, Mühendislik Fakültesi'nde yüz, Orman Fakültesi'nde doksan bir, Sağlık Bilimleri Fakültesi'nde bir, Sanat Tasarım ve Mimarlık Fakültesi'nde on ve Ziraat Fakültesi'nde doksan sekiz olmak üzere toplam dokuz yüz yirmi altı, dört yıllık bölümlerde boşluk oluştu. Düzce'nin etnik kökenlerle bezenmiş tarihi lezzetlerini sadece Türkiye'ye değil, tüm dünyaya tanıtmak amacıyla Düzce Belediyesi tarafından açılan Mutfak Sanatları Merkezi, kentin yemek kültürünü gelecek kuşaklara taşıyarak mutfak kültürünü canlı tutuyor. on yedi Eylül'de hizmet, on yedi Eylül'de hizmete açılan Mutfak Sanatları Merkezi, eşsiz doğal ortamı ve manzarasının yanı sıra zengin mutfak kültürünün lezzetlerini misafirleriyle paylaşıyor. Mutfak Sanatları Merkezi'ne gelen misafirler hem lezzetleri tadıyor hem de yemeklerin tarihi hakkında profesyonel aşçılardan geniş bilgi alıyor. Düzce mutfağının birbirinden leziz ve kendine has yemeklerinin yapıldığı merkezde farklı tarifler isteğe göre misafirlere sunuluyor.
Açıldığı günden bu yana Mutfak Sanatları Merkezi'nde yüzlerce misafir ağırlanarak Düzce'nin yemek kültürü tanıtıldı. Mutfak Sanatları Merkezi'nin en önemli farklılıklarından biri de eğitim merkezi olarak kullanılması olacak. Düzce'nin gastronomi kentlerinden biri haline gelmesi ve etnik kökenlerin harmanlandığı şehrin yemek kültürü gelecek nesillere aktarılacak. Genç aşçılara Düzce mutfak kültürünü modern teknikler eşliğinde aslına sadık kalınarak öğretilecek. Mehmet İbrahimoğlu'nun hazırlayıp sunduğu her hafta salı akşamları Düzce T V ekranlarında yayınlanan gündem programında bu hafta çölyak hastalığı konuşuldu. Düzce Atatürk Devlet Hastanesi'nde bulunan yemekhanede Düzce İl Sağlık Müdürlüğü tarafından başlatılan çölyak hastalarına özel yemek çıkartılması konuyla ilgili geçtiğimiz günlerde basına tanıtım yapılmasının ardından Mehmet İbrahimoğlu ile gündem programı bu hafta çölyak hastalarını ağırladı. Düzce İl Sağlık Müdürü Doktor Yasin Yılmaz ile birlikte çölyak hastaları konuk oldu. Çölyak hastalığının ne olduğu ile ilgili bilgilendirmeler veren hastalar hastalık ile ilgili de bilgilendirmelerde bulundu. Programda katılımcılar hastalığı nasıl fark ettiklerini ve neler yaptıklarını anlatırken Düzce İl Sağlık Müdürü Doktor Yasin Yılmaz da çölyak hastalığı ile ilgili olarak şunları söyledi.
Çölyak hastalığı buğday, arpa, çavdar gibi bazı tahılların içerisinde bulunan gluten isimli bir maddeye karşı vücudun bağışıklık, bağışıklık sisteminin geliştirdiği anormal reaksiyondan kaynaklanan bir rahatsızlık. Tabii burada e, gluten içeren besinlerin tüketilmesiyle esas belirtiler daha fazla ortaya çıkıyor. Ve burada tabii e, hastaların yaş grubuna göre erişkin yaşlarda olanlarda farklı reaksiyonlar, çocuk yaşlarda olanlar farklı e, vücudun verdiği reaksiyonlarla hastalık belirtileri ortaya çıkıyor. E, bu rahatsızlıktan hani dünyada e, yetmiş ila iki yüz kişide bir görüldüğü kabul ediliyor.
yetmiş tehlikeli ama hep iki yüz belki de.
E, evet, tabii yani e, bazıları e, farkında olmaksızın e, kendi kendine vücut o verdiği reaksiyonu tekrar tolere edip normal hale dönebiliyor. Kimisinde de uzun süre seyredebiliyor. Genetik yatkınlık olabileceği gibi işte stres faktörlerinden, çevresel faktörlerden e, veyahut da diğer farklı e, nedenlerle, farklı kombinasyonlarla bu hastalık belirtileri ortaya çıkabiliyor. E, tabii buradan ilk etapta e, çölyak hastalığı ile ilgili yapılması gereken glutenden bağımsız diyet uygulamak. Az önce de ifade ettiğiniz gibi Türkiye'de ilk yapılan e, o, e, konulardan bir tanesi demiştiniz. E, hastanemizde e, glutenden e, ayrı, glutenin olmadığı e, yemek çıkartmaya başladık.
Evet.
Öncelikle kendi çalışanlarımızla başladık. Tabii hastanemizde de çölyak hastası olup da farklı servislerde tedavi almak durumunda kalan hastalarımız oluyor. Onlara da aynı menüden aynı şekilde tabii tabii <laughs> evet.
Doktorluk yapanlar var, hemşireler de var. Onları da az sonra burada konuk edeceğiz.
Evet, onlara da bu konuda yardımcı olmak adına bir e, öncü olalım istedik ve kendi yemekhanemizde önce kendi imkanlarımızla e, bu yemeği çıkartmaya başladık. Yaklaşık günlük yirmi tane yirmi kişilik bu yemekten çıkartıyoruz. E, Ve ihtiyaca göre de o planlamayı yapıyoruz. Önümüzdeki süreçte de artık hastanenin normal e, yemek ihalesiyle birlikte e, firma tarafından e, devamlılığı sağlanacak. Nasıl ki he, e, tuzsuz diyet önerdiğimiz hastaya tuzsuz diyet veyahut da diyabeti olan hastaya, tansiyon olan hastaya farklı farklı yemek seçenekleri, menüler hazırlıyorsak aynı e, çölyak hastasına da, e, çölyak hastalığı bulunan kişiye de belirtmesi halinde e, çölyak menüsünden vermiş olacağız. O şekilde bir çalışma yapmış olduk. Tabii bu tabii Türkiye'de ilk olmuş oldu.
Bu Türkiye'de ilk.
Ee, tabii bununla ilgili Sağlık Bakanlığımız da iki bin on sekiz yılın, iki bin on dokuz yılından itibaren bir çalışma başlatmıştı. Ee, çölyak hastalarıyla ilgili tabii beslenme, esas burada diyetle ilgili sıkıntıları, beslenmeyle ilgili sıkıntıları ön planda olduğu için bunların teşvik edilmesiyle ilgili sivil toplum kuruluşlarıyla, özel sektörlerle, üniversitelerle toplantılar düzenleyip e, erişkin bazı metabolik hastalıklarla ilgili e, marketlerde, A V M'lerde, işte diğer e, farklı yerlerde çölyak hastalıklarıyla, çölyak hastası olanlarla ilgili e, gıdaları satılması, yemek menülerinin çıkartılması gibi çalışmalar başlatılmıştı. iki bin on dokuz iki bin yirmi üç kapsamında bir e, program başlatılmıştı ve bununla ilgili de Sağlık Bakanlığı çölyak hastalığı ile ilgili rehber de yayınladı. Bu rehber çerçevesinde işte orada e, menüler, bulunan yerler, işte yapılması gerekenler, hastalığın belirtileri gibi birçok konu e, rehber içerisinde de yer alıyor. E, o kapsamda da e, tabii biz de bu, bunu değerlendirerek e, önce olalım istedik. E, kendi sağlık tesisimizde önce kendi sağlık çalışanlarımıza, daha sonra da e, bizden e, sağlık hizmeti alan Düzceli hemşehrilerimize de bu hizmeti verelim istedik. Bu kapsamda da bu çalışmayı yapmış olduk. Tabii sizlerin de e, göstermiş olduğu ilgiye çok teşekkür ediyorum.
Ya estağfurullah o.
Düzenlemiş olduğumuz programa teşrif ettiğiniz birçok e, basın yayından sevdiğimiz e, <laughs> Düzce'mizin önde gelen e, simaları yer aldı ve bize destek verdiler bu konuyla ilgili. Çölyak farkındalığı ile ilgili de güzel bir program yapmış olduk. Biz tabii bundan dolayı da çok mutlu olduk. Tabii burada e, hastalığı anlayana kadar tabii çok e, belli bir aşama geçiyor. İşte yetişkinlerde işte gece körlüğünden tutun ses kısıklığı, bazen epileptik nöbet, hormonal bozukluk gibi çok değişik rahatsızlıklar e, neticesinde çok farkında olmadan hani e, bunları yaşayabiliyorlar. E, daha sonra tabii e, çocuklarda da gelişme geriliği e, ne neden olabiliyor? Kilo kaybı, iştahsızlık, kabızlık, boy kısalığı gibi ergenlik problemlerine de neden olabiliyor. E, önemli bir hastalık. Tabii fark ettikten sonra da işte glutenden E, arınarak öncelikle e, tedaviye başlamak gerekiyor.
Evet. Arınacaksın diyelim ama
Belki ilerleyen dönemlerde e, vücudun vermiş olduğu bu reaksiyon ortada tamamen kalkıp normal bir sürece de geçilebiliyor. Hatta veyahut da yıllar boyu glutenden e, bağımsız beslenmeye devam etmek gerekebiliyor.
ama ben
Sabah saatlerinden, sabah saatlerinden itibaren yüksek kesimlerde yoğun sis etkili oldu. Özellikle D yüz Karayolu Bolu Dağı kesimi, Yumrukaya, Abant Kavşağı, Elmalık, Bakacak, Seymenler, Karanlıkdere, Bıçkıyanı, Sarıçökek bölgesinde sis nedeniyle sürücüler zor anlar yaşadı. Sis nedeniyle görüş mesafesinin yer yer yirmi metreye kadar düştüğü Bolu Dağı'nda sürücüler takip mesafelerini korumaları ve hız yapmamaları konusunda ışıklı tabelalar ve polis ekipleri tarafından uyarıldı. Avlanma sezonu ile birlikte balık severler denizlerden çıkan taze balıkları balık tezgahlarından almaya başladı. Havaların soğuması ile birlikte tezgahlardaki hamsinin boyu on üç santime kadar ulaşırken vatandaşlar da lezzetli hamsilerle sofralarını süslemek için balıkçılara koştu. Vatandaşların taze balık tüketirken kaygı yaşamaması için merdiven altı balık satışı yapan yerlerden uzak durmaları konusunda uyarılarda bulunan Düzceli balıkçı Tuncay Kılıç şöyle konuştu.
Havalar soğumaya başladı. Balıkların yağı falan her şeyi yerinde. Gıda olarak da bakıldığı zaman en uygunu, en iyi, en rahat tüketilebilir yine balık. Ama balık alırken dikkat etmemiz gereken en önemli şeylerden bir tanesi nereden alındığının çok önemi var. Çünkü balık muhafaza edilmeli, iyi sergilenmeli, iyi bakılmalı. Hani bilinmedik yerden alınmamalı yani. Biz şimdi yaz kış dolaplarımızı çalıştırıyoruz.
Çalıştırmamızın sebebi hava almaması lazım. Günübirlik tüketilmesi lazım. O yüzden yoldan merdiven altı falan değil de bildik, tanıdık yerden almak daha iyi. Hamsinin boyu falan gayet iyi. on iki on üç santim boyunda. Tadı, lezzeti, yağı gayet iyi. Şu zamanda da tüketilmeli. Yani iri hamsinin kilosu yirmi lira. Bugün yirmi liraya hiçbir şey yok. Nasıl ekmeği fırıncıdan alma, almak gerekiyorsa balığı da balıkçıdan almak gerekiyor yani.
Düzce Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nün organize ettiği iller arası halter müsabakaları on sekiz Temmuz Spor Salonu'nda iki gün sürdü. Müsabakalara Bartın, Karabük, Samsun, Ankara, Çankırı, Bursa, Bilecik, Sakarya, Eskişehir, Amasya, Afyonkarahisar, İstanbul, Konya ve Düzce'den olmak üzere yetmiş erkek ve elli kız toplamda yüz yirmi sporcu katıldı. Yıldız erkeklerde Ankara Gücü birinci, Kahramankazan Belediyespor ikinci, Cumayeri Belediyespor Kulübü üçüncü, Karabük Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü dördüncü, Genç erkeklerde Kahramankazan Belediyespor Kulübü birinci, Karabük Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü ikinci, Ankara Aski Spor üçüncü, Bartın Akademik Spor Kulübü dördüncü, Yıldız Kızlar'da Ankara Gücü birinci, Konsopa Gençlik Spor Kulübü ikinci, Cumayeri Belediyespor üçüncü, Bartın Akademik Spor Kulübü dördüncü, Genç Kızlar'da Düzce Konsopa Gençlik Spor Kulübü birinci, Merzifon Belediyespor Kulübü ikinci, Bartın Akademik Spor Kulübü üçüncü ve Ankara Gücü dördüncü olurken Düzce iller arasında genel sıralamada şampiyon oldu. Düzce'nin güreş branşında yetiştirdiği en önemli sporculardan Avrupa ve Dünya Şampiyonu Nurettin Zafer ile Haydar Zafer anısına bu yıl ikincisi düzenlenen serbest güreş turnuvası sona erdi. bin sekiz yüz seksen bir Düzce Belediyesi Güreş İhtisas Kulübü turnuvayı takım halinde birinci olarak tamamladı. Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün Spor Şehri Düzce sloganı ile yeniden yapılanmaya gidilen ve ardından elde ettiği başarılarla takdirleri üzerine toplayan bin sekiz yüz seksen bir Düzce Belediyesi Güreş İhtisas Kulübü başarılarına bir yenisini daha ekledi. Güreş sporunda Düzce denince akla ilk gelen Avrupa ve Dünya Şampiyonu Nurettin ve Haydar Zafer kardeşlerin anısına düzenlenen ve geleneksel hale getirilen serbest güreş turnuvası Düzce Belediyesi Özkan Olcay Spor Salonu'nda gerçekleştirildi. Düzce, İstanbul ve Kocaeli illerinden toplam beş takım ve yüz elli kişilik sporcu kafilesinin katılımıyla gerçekleştirilen müsabakalar sonunda bin sekiz yüz seksen bir Düzce Belediyesi Güreş İhtisas Kulübü elde ettiği derecelerle takım halinde birincilik kürsüsüne çıktı.